Arkadaşlar merhaba. Parçadaki altı çizili sözcüklerden hangisi edat görevinde kullanılmamıştır? Bizim sıklıkla kullandığımız edatlarımız şunlardır. Gibi, için, ile, üzere, denli, değil, mi. Bunun dışında yönelme hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. E göre, e karşı, e doğru, e dek, e dair, e kadar, e rağmen, e değin. Ayrıca ayrılma hali ekiyle kalıplaşmış edatlarımız var. Den dolayı, den ötürü, den başka, den önce, den sonra, den beri ve den itibaren. Şimdi parçadaki altı çizili sözcüklere bakalım. Birinci sözcük beri sözcüğü ve bu sözcükten önceki sözcükte ismin ayrılma hali eki var. Yani burada den beri şeklinde kullanılmış bir ifade var. Dolayısıyla bu bir edattır. Bunu geçiyoruz. İkinci sözcüğümüz gibi sözcüğü. Gibi sözcüğü daima edat görevinde kullanılan bir sözcüktür. Dolayısıyla bunu da geçtik. Üçüncü sözcüğümüz ötürü sözcüğü. Ötürü sözcüğünden önceki sözcükte yine ismin ayrılma hali eki var. Yani burada dan ötürü şeklinde bir ifade var. Dolayısıyla bu bir edattır. Bunu da geçtik. Beşinci sözcüğümüz kadar sözcüğü. Kadar sözcüğünden önceki sözcükte dikkat ederseniz yönelme hali eki var. Yani bu e kadar şeklinde kullanılmıştır. Dolayısıyla bu da bir edattır. Bizim cevabımız dört numaralı ifade, yani D seçeneği olur. Ona da bakalım. Şimdi dört numaralı sözcük sürekli sözcüğü. Böyle bir edat yok. Bu sözcükten sonra gelen reddetmek sözcüğü ise bir fiilimsidir arkadaşlar. Şimdi bu fiilimsiye bir soru yöneltiyorum. Nasıl reddetmek? Sürekli. Sürekli burada zarf görevindedir. Dolayısıyla cevabımıza D seçeneği dedik arkadaşlar.